Başladın mı? Evet. Şimdi cezaevinin adı neydi?
Stasi.
Stasi.
İspiyoncuların hapishanesi.
Adolf Hitler döneminde Stasi cezaevi. Şimdi burası böyle şeymiş, açılmıyor herhalde.
Öbür taraflardan geçince.
Evet, hücreler bizim. Şimdi ben bizim on iki Eylül'le ve bizi attıkları cezaevleriyle de kıyaslamak istiyorum. Benziyor zaten birçok şey. Evet. Evet, tekrar anlatmıştım.
Şöyle geçelim.
Öğrenciler insan hakları demokrasi dersi alıyorlar. İşte buralar şey, hücreler, cezalandırılan insanlar buralara yatırılıyor. Bunların aynısı bizde de var, hala var yani ben eski cezaevinde var.
Hmm, aynen, aynen.
Evet, şuralara bakalım. Evet. Hapishane, hamam mı? Dershane mi?
Dershane tarzı bir yer, biraz yenilenmiş buralar.
Yer. Evet.
We're gonna go proceed some more meters and maybe we can enter
Evet, şuraya bakalım.
Burası aynı. Şurada mı? Geç şuraya.
Evet. Evet. İnsanların cezalarını çektiği hücreler. Demek ki buralarda ranza yoksa yere yatıyorlardı. Evet, yani bu sevgili takipçiler, buna benzer cezaevleri bizde de vardı. Yani çok yakın zamana kadar yeni yapılan, yani eskilerin yerine konan cezaevleri değil ama eskiler böyleydi. Ben böyle cezaevinde yattım. Şimdi bu şurası şey, mazgal, işte burası yine böyle mazgal. Bakın siz durun orada. Ben böyle buradan e, buradan böyle işte içeriği gözlüyor gardiyan. E, öyle işte bak bunu burada açtık ama isimleri yazıyor. Öyle künye. Evet. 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 Diktatör rejimler, katı rejimler ayakta bu tip yerlerle, işkencelerle, insanları düşünen, sorgulayan, e, çok ses çıkartabilen muhalif karakterli insanları buralara tıkarak diktatörlüklerini yaşatmışlar işte.
Buralar daha büyük.
Adolf Hitler bunu yapmış. Yani en ufak bir şeyde Goebbels taktikleriyle tutuklamalar, gözetim altına alınmalar e, bu cezaevinde gerçekleşmiş. Biraz önce bir Alman anlattı bize. Daha yine anlatacak. Bir rehberimiz gelecek biraz sonra. E, yani bundan yüz yıl önce dünyanın yaşadığı şeyleri bugün hala dünya yaşıyor. Bir hepimiz tanıklık ediyoruz. Maalesef. Yani evet. Buralar gardiyanların gezdiği alanlar, koridor dediğimiz yerler.
Evet. Ama e, yani yıkmamışlar. Buraları müze olarak değerlendirip öğrencileri, bakın okullardan sayısız öğrenciler gelip buralarda onlara buralar anlatılıyor, yaşananlar anlatılıyor. Demokrasinin, hukukun, özgürlüğün değeri gençliğe anlatılıyor. Ee, e, böyle bir ülkede diktatörlük tabii bundan sonra biraz zor olur. Çünkü bilinçli bir nesil geliyor arkada. Ee, yani bu Almanya'da bir dolandırıcılık olduğunda işte kilise susmaz, işte ne bileyim haçlı bayrak inmez gibi hamasetlerle e, düşünen, soran, sorgulayanların karşısına çıkmıyorlar. Mesela burada böyle bir şey yaptığın zaman Almanya'ya ihanet ediyorsun, hain köpek. Mesela kilise çıkıp bu kafirdir, e, bu Hristiyanlığa hizmet etmiyor
E zaten siyasete karışmıyor kilise yani.
diye kimse bir şey, laiklik burada katı değil mi?
Siyasetle alakası zaten yok yani. Yok yok kesinlikle.
Yani evet ya.
Kesinlikle. Uygulanıyor burada yani en azından.
Yani işte, işte niye dünyada başına bir şey gelen komünist, sosyalist, şeriatçı, milliyetçi kim varsa Almanya'ya kaçıyor anlaşılıyor. Karışık işte. Sebebi bu. Evet sevgili değerli takipçilerimiz, bu aktarımlar belki böyle hikayeler olan yerlere kalkıp oradan gelemezsiniz ama biz bunları sizin adınıza gelip ziyaret ediyoruz. Sizlere de e, olduğu gibi gerçekçi bir şekilde, objektif bir şekilde göstermeye çalışıyoruz. E, ben bir siyasi mahkum olarak on yıla yakın hapishanede yatmış bir insanım. Ben çok yadırgamıyorum, ben bunu biliyorum, ben bu filmi seyretmiştim. Ben bu senaryonun bir parçası olmuştum zaten. Ama maalesef hala coğrafyamızda bunlar devam ediyor. Evet. Yani bizde özgürlük şöyle. Hapishanede ziyaretçine mi engel olduk? Mesela bak özgürlüğün tarifine bak. İşte evinde oturmana mı karşı çıktık? Yani özgürlük böyle mi tarif edilir? Özgürlük böyle tarif edilmez. İşte e, kilise susmaz, haçlı bayrak inmez gibi Goebbels taktikleriyle insanları hainleştirme projelerinin fabrikaları bu tip cezaevleridir işte. Bir ülkede ne kadar çok cezaevi varsa bilin ki o ülkede o kadar yanlış şeyler vardır. Evet, teşekkür ederiz.